Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Tamamen bilgi videosudur. Ve gerçekten işinize yarayacak bu video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bu tarz bilgiler ve içerikler için takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, bu benim açtığım rogue değil farkındaysanız. Çünkü sizler için bir şey buldum diyeyim. Aynen öyle diyelim. Şimdi burada bölüm yolculuğu var ya arkadaşlar. Burada üçüncü bölümde şurada bir tane şey var. Fısıltı ağacı var. Tamam mı? Bu fısıltı ağacını nasıl yapıyorsunuz biliyor musunuz? Sizlere şöyle göstereyim. Bak direkt on kere fısıltı ağacı yap diyor arkadaşlar. on kere fısıltı ağacı yapmıyorsunuz. Geliyorsunuz. Şu fısıltı ağacı görevini alıyorsunuz. Tamam mı? Buradan herhangi birini alıyorsunuz.
It is done.
Kabul ete tıklıyorsunuz. Tamam. Ondan sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Oğlum şu kafalarda ekranda kaldı ha. Ondan sonra şunu açmıyorsunuz. Bunu on defa bir, iki, üç bu şekilde on defa arkadaşlar yere atıyorsunuz, alıyorsunuz. Atıyorsunuz, alıyorsunuz. Zaten bu sekiz falan oldu mu şu sağ altta e, görevi bitmeye yaklaştın der. Böyle on defa yere atıp aldığınız zaman şu görev, şu üçüncü bölümün şu görevi, ağaç görevi direkt tamamlanmış oluyor. Yani illa bunun için on kere gidip e, yapmaya uğraşmayın. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Size de gerçekten yardımcı olacağını düşünüyorum oynayanlar arkadaşlar için. Oynayan arkadaşlar için. Kısa bir video oldu ama tamamıyla bilgi videosudur arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Bu arada önce gidip on tane şu şey ağaç görevi yapmanız lazım. Bunu yapabilmeniz için haberiniz olsun. Hadi görüşürüz.